Mekansal analiz konusunda, yani yeraltı suyunun deşarjı temelinde ele alındığında bir mekansal analiz anlamında bazı bilgi talepleri söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu yönüyle bir işte video altından bir link bilgisini paylaşacağım. Yani bu çalışmada Darzoruk parametreleriyle ilgili paragraf içerisinde özetleyebileceğimiz bazı açıklamalarda bulunulmuş. Yani genel itibariyle çalışmada işte WES çalışması doğrultusunda seviye dağılım haritaları noktasından daha doyurucu bilgileri içeren bir çalışma. Ayrıca işte 4 profilde bir jeoelektrik kesit uygulaması ele alınmış. Bu noktada da çok doyurucu bir açıklamanın olmadığını yayında belirteyim. Fakat bir yeraltı su yapısının boşalım alanının, yani işte görece bir morfolojik sahada ele alınması, WES konseptinde uygun olarak ele alınması noktasında benim yayınlanan literatür çalışmaları içerisinde bu alana hakim birisi olarak şunu ifade etmem gerekecek ki, yani bu çalışma mevcut çalışmalar noktasında en selektif yayın durumunu nitelendirmekte, bunu ifade edebilirim. Yani işte yayının ifade etmiş olduğum bilgiler itibariyle bir takım eksik kısımları var. Bu konunun çözümü durumunda yayın bu alanla ilgili işte yeraltı suyunun deşarjı temelinde mekansal analiz konularında bilgi talepçisi, uygulanabilir çözüm noktasında bilgi talepçisi arkadaşlara bir jeofizik mühendisi olarak önereceğim bir noktada yer alıyor benim.